Geçmiş olsun.
Kızım nerede?
Bedriye ey.
Kızım nerede dedim sana. Onu hemen bana teslim et.
Beni dinlersen teslim edeceğim. Hem de sağ salim. Otur da konuşak. Hepimizi mutlu edecek, kimsenin kimseye hasret kalmayacağı bir yol arayayım. Sen de biraz boynunu eğ, kolay olsun bu iş. Daha önce diyecektim. Vuslatı tez kılacaktım. Lakin kaymakama çıktın, kalbimi kırdın. Can, geldi geleli yüzüne kan gel. Hasan desen bir deli fişek. Zaten kadın başına tutamaz. Bedriye de çok düşkün. Kadere, Fatma'ya. Bana bak kızım. İstanbul hepinizi yutacak. Ben sana kötülük değil, seni kurtaracak bir çözüm peşindeyim.
Bana bunları niye anlatıyorsun? İkimiz de gayet iyi biliyoruz. Girizgah ne kadar uzun olursa dert o kadar büyük olur. Ne söyleyeceksen söyle bir an önce.
Bak şimdi. Mahkemede bir rezillik tüttü. Sen beni bileyim. Asabiyim ama iblis değilim. Benim oğlan Ejder bir hata yapmış. Aramıza uçurumları sokmuş. Aldım karşıma, hesabını sordum. Meğer sağa yanıkmış. Niyeti senden faydalanmak değil, sahip çıkmakmış. Benim yetiştirdiklerimden çıkmaz zaten.
Yakup Bey, af dileyecekseniz lüzum yok. Verin çocuklarımı gideyim ben.
Ben sana gel dedim mi gel? Ben sana müjde vereyim. Tekrar aile olak diyeyim. Nikah memuru yanda getirttim. Gel. Ejder'le seni evlendirek.
Ne?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Celallenme, hemen celallenme. Dinle. Lafın bitsin hele. Sen de çocuklar da eteğimin dibinde yaşar gidersiniz. Bedriye de gelir elini öper. Bu Ali'ye verme benim de gönlüm yok zaten. Adam olmaz.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Tekrar gelinim ol, konu kapansın diyeyim. Hani evlatlarını çok sevin ya. E göster sevgini. Fedakarlığını yap artık Gülperi. Otur düşün. Kızın için, evlatların için bunu yapmaya tamamsan hemen nikah kıyarık. Bedriye'yi de alır evimize getirir. Düşün, kararını ver. Ya sen gelin olacaksın ya Bedriye.